Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile Ayşo kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün mor mor olmuşuz aşkım aşkım, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayatımın aşkı, moru severim ama seni daha çok severim ha. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum aşkım aşkım, benim en sevdiğim renk de mor ama en sevdiğim de sensin he.
Eyvallah reis. Bu arada cezamız da mor arkadaşlar. Ayşo reis göster dediği takdirde göstermeye başlayacağım size cezayı. Çocukluğumuzun yine güzel bir yiyeceği. Yine yorumlardan bir kardeşimiz yazmış. Allah onlar razı olsun. Beni harbiden yorumlarda çok seviyorlar ha, biliyor musun reis?
Ben açıklamak istiyorum, artık kırılıyorum kankiler. Ben size diyorum kötü şeyler yazın, gidiyorsunuz güzel güzel şeyler yazıyorsunuz. Bir tanesi diyor kebap, bir tanesi diyor çikolata, böyle bir şey olamaz ya. Bunları yer tabii.
Gülüm, her güzel şey çok fazla tüketildiği takdirde kötüye dönüşüyor.
Bugün
Anladın mı?
o da doğru. Bak buna çok katılıyorum aşkım. Bayıyor çünkü bir süre sonra. Çünkü normal bir sayı yemiyoruz. 2-3 yemiyor.
Evet, artık cezayı söyle.
Kankiler, bugünkü cezası benim de çocukluğumdan çok sevdiğim bir ne diyelim abur cubur.
Hüptirik arkadaşlar. Mor renkte hüptirikler bayağı bir aldım şu anda. Bu paketlerin içerisinde de 4'er 5'er tane hüptirik var. Bunların hepsinin paketini tek tek açıyorum. Gülüm şimdi konumuz ne? Yine her vurduğumda bir adet hüptirik mi yenecek? <laughs>
Aynen öyle aşkım. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu yorumu bulamadım. Artık o kadar çok yorumu SS almışım ki telefonumu yorumları okurken arkadaşlar. Karıştırıyorum ve bazılarını buldum diye silmişim. Sonra da çok yorum geldiği için onu kaybettim.
Hüptirik içinde yüzüyorum ya arkadaşlar. O kadar çok var ki. <laughs>
Sen şimdi var ya hüptirik banyosu yaptıracağım aşkım. Sen rahat ol. Öyle bir VS haritası buldum ki. Kankiler siz yine yorumlarda farklı, daha böyle yedikçe bayan şeyleri yazarsanız videomuza geçelim mi? Kankiler like'ını attı ve abone olduysa.
Harbiden yeter ulan yeter, lafı çok uzattık reis, artık geçelim. Beni vur da ben şu hüptirikleri yiyeyim be.
Oha, çok heyecanlısın aşkım.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ayşo Reis'in dediği gibi like'lar atıldıysa haydi videomuza geçelim. Vay be aşkım, en son yıllar yıllar önce yemiştim bu hüptiri. Yorumlarda bunu yazan kardeşim, sen adamın dibisin. Önümde şu anda 20-25 tane hüptirik var. Aşkım.
Aşkım aşkım.
Oha!
Bir tane hüptirik ye ya.
Öldü diye bıraktım, tamam ya. Bilerek ölmüş olayım arkadaşlar.
<laughs>
Ama şu durman lazım şu anda hayatım. <gasps> Aa, damladı lan.
Neden duruyormuşum?
Hayır. Dur Ayşe, dursana.
Hüp. Hüp. He, durmam ki.
<laughs> Yeter bu kadar.
Ulan aşk. 2 tane yiyorsun bu arada.
İki tane yiyeceğim ama müsaade etsene. <laughs> Aşkım zaten ufacık yer anasını satayım.
<laughs>
Sen bu haritayı nereden buldun?
Ben bulurum. Gel, neredesin?
Bu bitti arkadaşlar.
Ama benim canımı sıkıyorsun. Saklanarak mı?
Saklambaç oynuyoruz.
Nasıl saklandın lan burada?
Ayşe en son yiyeyim mi hepsini?
Sen bilirsin aşkım.
Nasıl olacak bilmiyorum ki arkadaşlar. Böyle hem oynayıp hem yemek de olmuyor ya. Bekle.
En son da yiyebilirsin.
Bekle. Bekle.
Allah Allah Allah.
Seni var ya. Ben sana şimdi bekle. Gününü göstermedim mi çocuk? Gel buraya. Nasıl? Ulan ayak sesini mi almıyorsun? Arkada geliyor. <laughs>
Gerek yok gel. Gerek yok. Abi nasıl vurabiliyor ya?
Oy, çok güzeldi. Çok iyiydi.
Tamam çok iyi. Arkadaşlar.
<laughs> Bir de konuşabilse gerçekten iyiydi.
Şu an 2 tane bitti. Allah bereket versin. Tadı da gayet güzeldi. Özlediğim bir lezzet hüptirik. Sevdiğim bir ceza. Bundan 50 tane de yesem bana mısın demem. Aşkım hiç öyle gelme.
Öyle mi? 4 tane ye bence sen önce. Ondan sonra konuşalım bunu.
Ya diyeceğim de paketler kapalı. Şu paketi mi açacağım? Sen de mi ben satacağım? Ben anlamadım ki ya. Oo.
En son da yiyebilirsin diyorum. Bahane kabul değil bak.
Tamam.
<laughs> Tavaya geliyordum, sen dua et.
Arkadaşlar yiyebileceğimi yiyeceğim. Nereye yaptım?
Ulan tavaya geliyordum var ya.
<laughs>
O tavayı atacağım ki sana.
Ama ayıp ettim.
Canım aşkım yerlere yatmış bir de, yakışıyor mu sana?
Arkadaşlar kimler hüptiriyi seviyor yorumlara yazsın.
6 hüptürük oldu bile. Ulan canım.
Ayşo beni deli etme şu an var ya sadece tavayla oynarım seni rezil ederim.
<laughs> Hadi gel. Hadi. Etsene beni rezil. Etsene merak. Kayboldum ben sana inat.
<laughs>
İyi değilim. Şimdi değilse.
Hayır.
Peki ne zaman? Aklına bir an geldi mi?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ulan sargı bez. Ne? Ben yumruk mu yedim?
Sen tava yerine sargı bezi mi attın bana?
Tava alacağım yere sargı bezi aldım da ben az önce yumruk mu yedim?
Aynen öyle. Tamam.
Sen hep birini yedin mi?
<laughs> En son yiyeceğiz demedik mi hayatım? Gel hayatım.
Hayatına başlarım senin şimdi.
<laughs>
<laughs>
Aman mermi yok mu silahta? Ejo canım bir sakın gelme. Ejo!
Nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir ya bu?
Harbi nasıl oldu lan?
Bu nasıl olabiliyor ya bu?
Sen benden tek yedin. <laughs> Nereye gidiyorsun canım benim?
Senin var ya artık beni delirtme çocuk, buraya sıkıştı.
Sıkıştım. Ulan iki binanın arasına sıkıştım şaka gibi ya.
<laughs>
Of çok güzel kafan gözüküyordu.
Sen kaç tane yedin aşkım, bak beni delirtme, bir taraftan yiyor musun?
Aşkım. Şu an 3 tane yedim. Ama Burak kazanır vallahi yumruğu. Benim de canım bir. <laughs> Arkadaşlar en son finalde kaç kere öldüysem o kadar üptürek yiyeceğim. Söz.
Aşkım aşkım. Hadi hadi gel.
Kaçarız abicim.
Nereye kaçarsın abicim?
<laughs> Abicim abicim kaçtım ki.
Ben <laughs> kaçar.
Ulan niye silah çekiyorsun ha? Neden? Neden? Neden evladım?
Canım bir kaldı çünkü. Oh geliyormuş. Oh gelme. Ece sakın.
Gel buraya.
<laughs> Binanın arasına sıkıştı.
Bak sıkıştım.
<laughs> Eyvallah.
Aşkım sen ayıp ettin. Ayıp ettiysen.
Hayır. Eğilemedim. Şimdi küptürük yesem mi yemesem mi ne yapsam ya?
Aha da böyle.
Süremiz de kısıtlı arkadaşlar.
Gel tava gel, tava gel, tava gel.
Tamam bırak müsaade et, tava gelin.
Ama canım az. Gelme şimdi.
Tamam tamam hadi canını topla.
Seni gebertirim.
Tamam canını topla bekliyorum.
Bekle seninkini de azaltayım.
Ama ayıp ediyorsun ha şu.
Ama bak sana o yumruğu yediririm yavrum. Sen dur, niye durmadın?
Yumrukla yemezsin be aşkım. Hayır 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 canım benim. Ejo gelme Ejo. Ejo ayıp ediyorsun Ejo. Daha hüptürük yiyemem. Vallahi midem doldu.
Oh. <chuckles>
Çok güzel bir vuruştu arkadaşlar. Nokta atışı.
Var ya o yumruğu atamadım ya.
Dınk zınk.
Ayıp ettim ya ben kankiler.
Sen bana yumruk at Ayşo. Artı 2 hüptürük yazacağım. Bak söz.
Lan gene sıkıştım benim. Bak silahla can alma ama alma çocuğum, gel buraya.
<laughs>
Ya abi ben sıkışıyorum, kıyafetim çok büyük. <chuckles>
Ama vurma. Vururum Ayşo. Tava gel.
Ne demek vurma?
Canım bir tavayla gel.
Canım bir değil. Bir tane bile mermi değmedi sana. Ama ben...
Yemin olsun canım bir. Vay anasını satayım.
Oy. Oy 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 kine oy. Mermim yok, mermim yok. <giggles>
<laughs> Hadi gel.
Hadi, hadi.
Lan senin canın az değil miydi? Ben öldüm canım bir.
Hadi az, hadi, hadi, hadi.
Ay lan.
Ulan, lan ben kolsuz muyum lan?
<laughs> Bir tane yumruk. <laughs>
Lan ben kolsuz muyum?
Nasıl ya? Fasol atıyorum ben burada.
Nasıl, nasıl? Gel buraya Allah aşkına gel.
Arkadaşlar üptirikler oyun sonunda yenecekmiş.
<giggles> Ya gelsene.
Öyle de Allah kazandık ya, bu tava niye tutmuyor?
Artık gel buraya. Artık şu yumruğu ye.
Abi benim tavada bir problem var.
Çıldırmak üzereyim.
Bir yumrukluk canım var biliyor musun aşkım?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gerçekten çok sinirliyim ya. Böyle bir sinir bastı ki.
Var mısın M24?
Senin M24. <chuckles>
<laughs> Aşkım bak canım bir, sakın gelme. Aşkım sakın. Seni uyarıyorum. Oha!
Hadi bak.
O sıkışır, <laughs> geçemez ki oradan. <laughs>
Buradan geçeriz. He?
Hayır. Hayır.
Oley be işte bu. İki üptürük de borcun olsun hadi bak.
Tamam yani. 10 tane ise 11 tane yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Deme bakalım.
Oy.
Gel buraya. Bak bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hain Federasyon Başkanı.
<laughs> Sasino gel buraya. <giggles>
Hadi. Ben yerinde olsam rushlardım.
Ben o sütün içine sence girecek kadar akılsız mıyım?
Girmezsen ben çıkarım. Ulan! <laughs> Ne yapıyorsun ya, başımı döndürdün.
<laughs> Ulan canın kaç aşkım şu an. Aa şaka gibisin.
Şu an var ya canım bir. Yani rastgele sisin içine yumruk atsan bile. <laughs>
Yumruğa gerek yok ya. Ben kendimi niye yorayım?
Şimdi sen bu tavayı yedin mi yemedin mi?
Sen bu tavayı yedin mi yemedin mi peki gel.
Ece canım bir. Sakın hayatım.
Gel.
<laughs> O tavanın oturması lazım.
Dur.
Çok iyi.
Ama sen bir şey söyleyeyim mi? Sen ihanet ettin şu an.
Tıraş.
Sen şu anda tıraşına da sana.
Tıraş. Şu anda 12 tane öptürek değil mi? İkisini yedim zaten. Yok, üçünü yedim. 9 tane falan yiyeceğim. Nasıl yiyeceğim lan o kadar? Of. Muazzam bir vuruştu kankim benim. Şu an bu videoyu izliyorsan bir like atmazsan ayıp edersin. Bu da iyiydi. Can azken vurdum.
Sen bir gaza geldin. Gaza geldin gaza.
Bir dakika kaldı. Daha da öptürek yemem. Tam tadında yiyeceğim. Ayşe bana o tavayı at. Ben 2 tane daha ekstra yiyeceğim sana söz. Nasıl lan yemedi? Ölmesi lazımdı.
Canım bile gitmedi.
Aha, eminim gitmemiştir. Bir yumruk at. Oo! Ölüyordum az kaldı.
Ama bak neden silah dokunuyorsun, beni bağırtıyorsun?
<laughs> Tamam reis bağırma.
Ya sen niye böyle yapıyorsun?
Babam duyacak. Babam bağırma.
Aa, aa, üstüme iyilik sağlık bu.
Canım zaten birdi. Üfleşini ölecektim. Kitim de bitmişti. Son 30 saniye. 20 saniye.
Sen iki kere tavayı yememek için.
Canım bir. Allah'ım inşallah gelmez tavayla Allah'ım. Allah'ım inşallah.
Hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Bu vuruş benden tüm kardeşlerime gelsin. <laughs> Yapıştım lan yere reis.
Ne olduğunu anlayamadım valla.
Hadi 4 saniye. 4 saniyede bir kill daha al. 5 tane daha öptürek ama çok geç.
Ulan ya, ulan ya. Canın da az daha yumruğa geliyordum.
Uf. Şu an heyecanlar dorukta. Kaç tane öptürek yiyeceğim reis bilmiyorum ama bir tane ekstra dedik.
13.
14. 14'ün ben kaç tanesini yemişim burada? 1, 2, 3 paket boş arkadaşlar. Peki.
11 tane daha bekliyoruz.
Gel gülüm lobiye. Arkadaşlar bana koyar mı? Koymaz. Benim midemin çöplük olduğunu artık kör sağır insanlar bile biliyor.
<laughs> Goril, goril GEBLO.
Bak şimdi bak bak bak. Ay bu.
Ulan canım çekti ha. Olsa da yesek.
Keşke daha fazla vursaydım be aşkım beni ha.
Aşkım şu an dördüncü yiyorsun. Bilmem farkında mısın?
4 bitti bile reis. Ben bunu var ya çok hızlı bir şey. Anasını satayım döküldü. Döküldü.
Aşkım bak bu sen bu sen. Arkadaşlar video çekerken böyle konuşuyor tamam mı? Aynı bu emoji sen bak. Video sonrasında karnını tuta tuta aşkım bana bir şey oluyor. Aşkım bana bir şey oluyor.
Şu an 6'dayım, herhangi bir problem yok.
Yemin ederim ne zaman böyle yeme videosu olsa bir saat boyunca susmuyor. Bana bir şey oluyor. Mideme bir şey oluyor diye.
<laughs> 6 bitti. Etti mi size 7. Hala bana mısın demedi. Biraz döküyorum klavyeye ama.
Su gibi gidiyor ha. Ulan hüptirik benim de canım çekti.
7 bitti. Arkadaşlar hiçbir zaman dibinde de bırakmıyorum.
Afiyet olsun aşkım.
Ziyan olmasın diye. Etti size 8. Hala bana mısın demiyor Ayşe.
Aşkım, yedikten sonra mideni bozunca ben görürüm seni.
Oğlum güzel lezzetli bir şey de.
Çocukluğuna döndün ha?
9'dan sonra biraz baydı ya. <laughs> 10.
<laughs> Ne mide varmış be. Kankiler bakın, zorlanacağı şeyleri yazın ya. Nasıl geliyor tadı şu an? Hala ilki gibi mi?
Yo baydı biraz. Yalan yok şimdi. Oh! Lan ne çöktü lan mideme. <laughs>
<laughs>
11.
Aferin lan aşkım. Helal olsun. Herkes yorumlara yazsın. Helal olsun. Goril.
Acı daha fazla yemeyecek gibiyim lan.
<laughs> Hadi aşkım, yiyemiyorsan daha da zorlama diyecektim ben de. Çok yedin çünkü. Bir sayı zaten öyle demiştim bedavaya.
Oh.
Ama böyle üzülüyorum böyle deyince sen. Ama bir taraftan da VS'deki şeyler aklıma geliyor, yumrukların. Onun 10 katı yedirmek istiyorum sana.
12 de bitti. Ayşe şu an çok değişik. Ya başlarım böyle videoya ya. Vallahi başlarım ya.
Nereye döktün?
Şu an var ya 5 yaşında çocuk gibiyim ya.
<laughs> Üstüne mi döktün hep?
Hiç sorma. Keşke sadece üstüme olsa. Ağzım, yüzüm, her yerim battı.
Ya aşkım ya, videoyu var ya özellikle yakınlaştırıp izleyeceğim. Sırf bunu görmek için.
Arkadaşlar son bir tane kaldı. Daha paket var da. Yiyeceğim son bir tane kaldı değil mi aşkım? 13 müydü? 14 müydü?
14'te de 13 yesen yeter ya.
Yok biz challenge'dan caymayız. Bunu da yediğim takdirde bu olay burada biter. Geblo challenge'a sadık olur. Kardeşlerimin yorumlarda yazdığı cezayı da çekerim. Videoya da uyarım reis. Sen kapanışı yap.
Kankiler harbiden cezasını bu kez ağlamadan sonuna kadar yaptı. Video sonunda büyük ihtimal karnını tutup da bana bir şeyler oluyor demeye başlayacak. Ben yandım yani. Bu videonun öncesi var, bir de sonrası var. Videoyu beğendiyseniz o zaman kankiler like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler. Boş paketlerde çöpe gider. Dibinde hiç bırakmadım. Hepsini alttan hüplettim. Görüşürüz.